Herkese merhaba arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, enfes bir Ramazan pidesiyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle 4 su bardağı unumu eledim karıştırma kabımın içine. Ardından 1 yemek kaşığı kuru maya ilave ettim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker. Bu kuru malzemeleri şöyle karıştıralım. Ardından arkadaşlar dikkatli bir şekilde 2,5 su bardağı ılık su ilave ediyorum. Evet. Şöyle güzelce karıştıracağım. Bu aşamada elinize bayağı yapışacak arkadaşlar. Çünkü daha içine un ilave edeceğim. Ben yaklaşık 5,5-6 su bardağı un kullandım. Evet, burada gördüğünüz gibi böyle elime yapışıyor burada arkadaşlar. Bakın şöyle yarım su bardağı daha ekledim. Birazdan yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Artı bir su bardağı daha ekleyeceğim. 5,5-6 su bardağı un ilave ettim ben arkadaşlar. Unum elenmiş olacak. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Homojenize bir kıvam. Burada görüyorsunuz. Şimdi son olarak bir su bardağı un daha ilave ettim. Ve şimdi güzelce hamurumu toparlıyorum. Böyle etrafını falan güzelce alalım. Gördüğünüz gibi şöyle bakın elime hala yapışıyor. Ele yapışan bir hamur olacak. Birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi arkadaşlar şöyle etrafını iyice toparladım. Üzerine şöyle hemen bir çimdik un ilave ediyorum ve yumrukluyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hala elime yapışan bir hamur. Bu aşamada arkadaşlar çok cıvık diye un ilave etmeyin. Mayalandıktan sonra zaten biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağız. Şimdi arkadaşlar hamurumun ağzını kapatıp 2 saat mayalanması için kalorifer peteğimin yanına koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurum mayalandı. Elimi şöyle unladım ve hamurun havasını şöyle çıkarıyorum. Tezgahımın üzerinde arkadaşlar yaklaşık 1-2 dakika şöyle un ilave ederek güzelce yoğuralım. Şöyle topluyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi mayalandıktan sonra hamurumuz ele yapışmayan bir şey oldu. Üzerine arkadaşlar çimdik çimdik un ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın.
Hamur çok güzel oldu. Homojenize bir kıvam oldu. Kulak memesi kıvamında oldu. Ne katı ne çok cıvık. Bakın çok güzel oldu. Biraz şöyle açıyorum arkadaşlar. Şöyle ters düz yaparak hamurumu hafif hafif inceltmeye başladım. Çok fazla inceltmeyeceğiz. Çok fazla kalın da bırakmayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Tezgah şöyle tahta tezgah boyuyla. Şimdi arkadaşlar yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime hamurumu alacağım. Biraz da orada arkadaşlar açmaya devam edeceğim. Benim tepsim 30'a 30 santim yuvarlak daire bir tepsi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yumurtanın sarısını çırptım. Pidemin üzerine, pide hamurumun üzerine güzelce her tarafına sürüyorum. Evet, hiç böyle kuru yer kalmayacak şekilde sürelim arkadaşlar. Evet, karışımımızı sürüyoruz. Yağ falan ilave etmedim karışım arkadaşlar. Sadece yoğurt ve yumurtanın sarısı var. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi parmağımın ucuyla tepsi mayalanmış hamuruma, tepsi mayası da yaptım arkadaşlar, yarım saate tepsi mayası beklettim. Parmağımın ucuyla şöyle bastırıyorum daire şeklinde. Evet. Tabii bunu zevke göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bıçakla yapabilirsiniz, parmak ucuyla, çatalla. Bakın ben böyle parmağımın ucuyla yaptım. Genelde böyle yapıyorlar zaten arkadaşlar. Tırnak pide olarak geçiyor ya. Bunu tabii ki zevkinize bağlı, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben bu tarz yaptım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle susamlarımı dilimlerin üzerine ilave ediyorum. Daha sonra bol susamlı sevdiğimiz için her tarafına ekeceğim arkadaşlar. Tabii ki de bu da zevkinize bağlı. Böyle de bırakabilirsiniz. Her tarafına ekebilirsiniz. İsteğinize göre ben gördüğünüz gibi her tarafına ilave edeceğim. Çoğunluk susam kullandım. Çörek otunu fazla kullanmadım çünkü benim ailem çörek otunu fazla sevmediği için. Ama dediğim gibi onu da zevkinize göre yapabilirsiniz. Sadece biraz görüntü olsun diye ilave ettim. Şimdi arkadaşlar 185 derecelik fırında 40 dakika kadar pişti. Bakın dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Altı da çok güzel pişmiş. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Enfes oldu. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Hoşça